Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyada var olan en korkunç oy en korkunç dokuzuncu oyunu oynuyoruz. Oyun. Ben gerçek değilim. Bir oyunun, bunu unutmayın. Şu anda ben şu anda gerçek değilim. Konuşuyorum. Oyuna başlayacağız. Başlayalım. Evet, başladık. Abi. Abi vallahi çok. Bir kere bile oynamadım diyeceğim de. Bir kere oynadım. Ama vallahi bir kere. Ha, şurada bir ışık görünüyor. Işığa mı gitsem? Hem o... Oğlum oyun çok gerçekçi. Oğlum oyun çok gerçekçi ve çok korkunç. Oğlum burayla yapmış şey gidiyor. Oğlum yine birileri var. Tek ben yokum. Tek ben yokum. En çok şu ışık gözüküyor. Oyun acayip karanlık. Bir de şurada. Bir de şurada bir yer var. Çıksam mı la? Elim de oradaymış. Abi ben buraya gitmem. Haberiniz olsun. Abi tek ben değilim. Zagaş orada mı? Burası benim evimmiş. Burayı buldum. Bin poşeti var. Motorlar geçiyor lan. Bin poşeti var. Lan. Oha, benim evimde ne garipmiş. Oha, o ne? Dünyadaki en psikopat oyun. Orada biri var. Yok oldu. Abi oyunda yok olan şeyler de var. Az önce şurada bir kafa gördünüz mü siz de? Abi az önce burada kafa vardı. Az önce. Orada orada. Çok bir şey var. Bir şey var. Ben evime gireyim. Yok. Ben buraya saklandım. Neresi? Çünkü çok karanlık. Şuraya değil, yan taraf. Ve garip bir yere sahip oyun.
Benim evim bunu. Yangın tüpü var. Çok güzel ama siz göremiyorsunuz. Şu mavi ışık. En çok dikkat çeken yer. Oh. Bu oyunda bir amaç var arkadaşlar. Birilerine görülmemek. Birinin beni görmemesi lazım. Yoksa gebeririz. Oyunda hiç korkunç bir şey yok. Korkunç. Oha. O ne lan? Evin içinden bir şey gördünüz mü? Tam böyle dediğimde bir şey çıkmaz. Oha, bir şey var orada. İnsansa görülmeme. Oha, biri varmış. Beni görmemiştir umarım. Üstünde insan var, altında az önce gördüğünüz canavar. Canavar mı ne de bilmiyorum ki. Işığa gidiyorum arkadaşlar. Şu ışıkta gizem var abi. Şu mavi ışıkta gizem var. Gizem, gizem, gizem gel. Bir önceki video deliceydi. Geri zekalıca. Ben geri, ben zekam gerideymiş gibi tek aya baktım. O videodan sonra zaten psikolojim bozuldu. Delice. Ne? Arkadaşlar annemler Berkay dedi bu oyunu oynarken bilgisayarda. Oyun ayıp. Ürpertici bir oyun. Bir şey gördüm ben şurada. Abi bu oyunda gizem var net. Gizem var bu oyunda.
Bura çok iyi değil mi? Çukura geç.
Oyun. Arkadaşlar oyun çok gerçekçi lan. Bu ne? Oyunlarda arkadaşlar gölge. Harbi gölge lan. Oyunda da ben gölgeyle geçiyor. Kendi gölgemi görüyorum şu an. Telefon da tutuyor. Abi ben la bu. Ama çok garip şu an. Bu nasıl gölge? Abi gölgemde korktum ben. Bu oyunda gizem olmalı. Gizem gizem.
Abi bu oyunda net gizem var. Abi bu oyunda net gizem var. Arkadaşlar oyundaki birçok şeyi ezberleyemedim. Adama görülüyordum. Adama görülüyordum. Abi bu oyunda hiç canavar olmasa bile kendisi oyunun çok korkunç. Merdivene bak. Tet tet. Evet arkadaşlar, merdivene baktık. Bir şey vardı. Bir şey görüyor musunuz siz? Bir bura var. Abi oyun ürpertici. Oyun harbi ürpertici. Abi oyunda çok ses var. Işık yandı. Arkadaşlar bu dünyanın en psikopat oyunu olabilir. Oyun arkadaşlar hiçbir şey yok. Ya gizem. Arkadaşlar siz hiçbir şey göremiyorsunuz. Ama burada yuvarlak plik yazıyor. Yuvarlak plik. Şurada bir gösterdiğim yer aynı yermiş gibi gözüküyor ama bakın şuranın yan tarafında şurada bir kapı var. Siz göremiyorum. Oo, bir şey gördüm. Bir şey uçtu lan. Ya da ben psikolojim bozuldu aya baktıktan sonra. El var. Şurada el var. Yok. Gizemli şeyler buluyoruz. Ve burada dokuz yazıyor, siz ölmesiniz tabii. Oyun çok karanlık, siz görmüyorsunuz. Kendi çekimimden daha aydınlık. Şurada sandık var. Onu nasıl alacağım ben? Abi bu oyunun amacı ne? Abi korkuyorum ben abi. Abi değil, korkuyorum ben harbi. Ne oldu? Arkadaşlar annemler babamlar karıştı. Yine.
Arkadaşlar, arkadaşlar oyunda öyle bir bomba var. Arkadaşlar. Buranın içerisi de var. Oyunda. Oyunda evimiz varmış. İçine bakayım. Clip. Bu ne lan, resimler var. Lan bu ne? Lan Titan mı bu? Bu ne lan? Şuradaki Titan T V'mene benziyor. İçerisi de var oyunda. Şurada gölge yok. Oho. Her yerde bir gölgemiz var. Az önce de öldüm. Oyunda ölme de var. Oğlum bu odalar karanlık lan. Yerlerde de toz var. Şurada. Oha bilgisayar. Niç. Abi dünyanın en garip oyunu ya. Ben şöyle yatayım yaslanayım arkama. Ah. Arkadaşlar. Gerçekten dünyanın en garip oyununa girmişiz. Kendi gölgem bile var bak. Bak arkadaşlar siz sonsuz görüntü böyle şöyle içeri bakarsınız dikkatlice sonsuza kadar öyle gidiyor bak. Telefonun içinde telefon için telefon bir tane daha mı var? Kaç tane telefon var burada abi? Oha. Ben gerçek telefonum. Ben şu değil. Şu değil. Ben diğerini göstereyim. Şu değil. Orada da diğeri lan ne oluyor? Oyun çok gerçekçi yapıldı ve çok korkunçtu dışarısı bayağı. Video bu kadar, görüşürüz. Bay bay.